Her yaptığınız gerçekten Allah rızası için mi?
Benim güzel yüzümü yaklaştır. Nasıl yüzüm? Çok güzel değil mi? Pırıl pırıl cildi de bayağı güzel. Ve çok efendi, terbiyeli olduğu, dindar olduğu anlaşılıyor benim güzel yüzümün. Canımın içi aksi çok korkunç olur. Yani Müslümanın yapacağı bir şey değil, haram olur. Yani şirk olur. Bir nevi Allah'a isyan olur. Müslüman en baştan ona niyet edecek. Ama bir şey yaparken her an, her saniye bunu hatırlamayabilir. Genel niyet etmek çok önemlidir. Bak benim hayatım, ölümüm, dirimim alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Ayet. Ona niyet edecek, bu ayeti söyleyecek ve kendini Allah'a hibe edecek mümin. Ya Rabbi ben hatırladığım, hatırlamadığım her şeyi senin rızan için yapıyorum diyecek. O zaman tamamdır. Yoksa saniyesi saniyesinin aklına gelmeyebilir insanın. Ama baştan Allah'a kendini hibe ederse mümin tamamdır.